Tırnaklarla bilemezler.
Şimdi engellilerin şeyi yok, futbol takımı yok. Yeni oldu galiba. Çok iyi. Valla aramıza hoş geldin.
Gücü kuvveti yerinde mi? Bir bak ya şöyle.
Aslında zor geçiyor bu süreç. Çünkü okulda 23 Nisan gösterisinde okulda da bizim küçük bir salonda biz de hani beden eğitimi öğretmeni olarak o sağlıklı birey sporundan bahsederken evet bu çocuktan olur diyorsun. Bunu oraya yönlendirmiş oluyorsun. İşte bu süreç spor hayatım başlangıcından bugüne her zaman ülkemi temsil eden, aynı zamanda hem çalışmalarımı ve antrenmanlarımı eksik etmeyerek bu seviyelere kadar geldik. 4 yaşında biliyorsunuz 4 trafik kazası geçirsem de ayağımı kaybettim ama hiçbir zaman hayallerimi kaybeden bir Barış olmadım. Her zaman mücadele, azim ve inanarak yola çıktığımda elimden geleni yaparak başarıya endeksli hayatım devam etti. Bu yüzden çok mutluyum. Tabii o süreçlerde biraz zor olsa da ne kadar mücadele etsek de size inanmayanlar da oluyordu. Hayatta adım atarsanız devamı gelecektir ne olursa olsun. İlla ki düşeceğiz, kalkacağız ve tekrarladıkça bunlar devamı zaman içerisinde gelecek. Başarı bu şekilde geliyor çünkü. Önemli olan pes etmeden, mücadeleyi bırakmadan ve inanarak sonunda kupalar oluyor, şampiyonluklar oluyor. En güzeli de ülke temsili oluyor. Ben bunu yaptım hayatım boyunca ve yapmaya da devam ediyorum. Yani millilik kontenjandan Gazi Üniversitesi'ne girdiğimde bize öğretmenlik bölümü yoktu açık konuşmak gerekirse. Çünkü bedensel engellinin ya antrenörlük ya da yöneticilik bölümünü seçmemiz gerekiyordu. Ama ben formasyon eğitimi de alarak antrenörlük mezunluktan sonra öğretmenliğe geçiş yaptım. Çünkü annemin hayalini de gerçekleştirmek istiyorum. Bana her zaman şunu söylerdi: senin hayat hikayen çok etkili ve o şekilde çocuklara dokunman gerekiyor, çocukların hayatına dokunman gerekiyor ve o şekilde Onların ne kadar hani yakinen olursan onlar seni bir idol olarak görüp ve o şekilde çizmiş olduğun yolda devam eder dediğinde ben o şekilde annemin de hayalini gerçekleştirmiş oldum. Ama bu işler kolay olmuyor. O kadar zor bir süreç ki. Aynı zamanda spor hayatım devam ediyor. Aynı zamanda okul hayatım devam ediyor. Aynı zamanda antrenmanlarım, maçlarım. Tabii bunun yanı sıra imkansızlıklar da devam ediyor. Nasıl imkansızlıklar devam ediyor? Çünkü bir protez olması lazım ki atletizm branşına yapman lazım. Bir koşu protezine bile sahip değildim geçmiş yıllarda. Ama bu koşu protezini sağlamak bir 6 yılımı aldı. Ampute futbolun yanı sıra gol krallıklarım, en iyi oyuncu ödüllerim yanı sıra Avrupa şampiyonluklar, dünya şampiyonlarına katılarak madalyalar, kupalar kazanmıştık. Şu an ise mutluyum çünkü insanlar tarafından davet edilmem, söyleşide olmam ve aynı zamanda Ankara Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi'nde gelip burada söyleşi olmak. Çünkü burada da gerçekten şehir hastanemize hem engelli arkadaşlarımız hem trafik kazasında amputasyonu yaşayanlara destek olabilmek için onların aslında hayatlarına bir nevi moral motivasyon ve kendi özelliklerini, yeteneklerini hatırlatmaya geliyorum ben. Ben hayatımı anlatıyorum. Onlar da sağ olsun kendi hayatlarından pay biçerek o şekilde hayata adım atmış oluyor. Ki yani sonuçta biz ampute futbol olarak tek ayakla oynuyoruz. Yani dönemin en iyi oyuncunun ismiyle beni hitap etmesi, Messi Barış demeleri hoşuma gidiyor. Çünkü dünya çapında futbolcu olmaları, bu sadece Messi değil, Ronaldo değil. Yani birçok aslında futbolcuyu örnek alarak bunların videolarını, hayatlarını baz alıp kendi hayatına endeksli çalışırsan bu şekilde aslında başarılar da geliyor. Bu süreç aslında kolay olmadığı gibi aileler için de çok zor. Çünkü söylediğim gibi imkansızlıklardan bu seviyeye gelmek hiç kolay değildi. Tabii annem babam özellikle kaza sonrası bana olan o desteklerini hiçbir zaman bırakmadı. Aslında hayata nasıl tutunulabilir diye o mücadeleyi onlar verdi. Ben de onları temsil ediyorum. Hiçbir zaman dediğim gibi yanımda desteğini bırakmazken her zaman ne kadar iyi olabilir, ne kadar ileriye gidebilir, bu şekilde her zaman yanımdaydı. Yani annem babam Kırıkkale'deydi, Ankara'ya taşındı benim yanıma. Çünkü oğlum daha iyi spor yapabilsin, daha iyi ülkemizi temsil etsin diye. Sonra hayatımı birleştirdiğim sağ olsun hayat arkadaşım çok büyük destek oldu. Her zaman yanımda oldu. Yani ön yargı yok diyemem. Aslında biz ülke olarak çok duygusal bir milletiz. Şimdi söylediğinizde bir an çocukluğuma gitmiş oldum.
İşte sokağa çıktığımda bile işte teyzeler, neneler, işte ya da büyüklerimiz, ah yavrum ayağına ne oldu, işte kıyamam, işte sanki hayatım bitmiş ve o şekilde nasıl yardımcı olabilirim? Aslında çok iyi bir topluma sahibiz çünkü duygusallık olarak. Ama bazen de ne yapacaklarımızı kendimize de bırakmak lazım. Bu düşünce yapısı olarak, işte fiziksel yapabileceklerimiz olarak biraz da onu moral motivasyon olarak etkilemek lazım. İşte ah yavrum hadi gel sana yardımcı olayım demektense işte ne yapabileceğimizi görmeleri, izlemeleri ve destek olmaları daha kıymetli. Şimdi ben hatırlıyorum yani hiçbir imkanım yokken üniversiteye falan giderken simit satıyordum. Çıkıyordum, antrenmanlarımı yapıyordum. Çıkıp işte maçlarıma yetişiyordum vesaire. O yoğunluğum benim aslında hiç bitmedi. Her zaman üstüne koya koya gitmiş oldum. Hani engeller aslında engelini kullanan büyüklerimiz, kardeşlerimiz hani görüyorum, ben de görüyorum. Aslında bu da bir yanlış. Bunu aslında törpülemek lazım. Yeri ve zamanında gerçekten ihtiyacın varsa. Ha, bu yer olayı değil yani sadece. İhtiyacın varsa. İhtiyacın yoksa o engelini kullanma mesela. Onu söyleyeceğim. Şimdi engelimi kullanmadığım kadarıyla da bu sırada şey oluyor. Ne dersiniz? İnsanların o süreçteki bakış açısıyla birlikte benim ne oldu? Sporculuğum ön plana çıktı. Önceden bana evet engelli gözüyle bakılıyordu. Bu kadar yaygın bir spor dalımız, başarılarımız belki duyulmuyordu. Ama bu süreçte ben yıkmış oldum. Yani ben milli sporcuyum, engelli değilim. Bu sefer de gerçekten sporcu gözüyle bakmaya başladılar. Bu şekilde bakış açıları değiştirmek aslında benim için çok kıymetli.
Onu sahada görmek büyük bir mutluluk benim için. Onun sporla olan heyecanını ben de birlikte yaşıyorum. Sahada inanın onu beraber koştuğumu söyleyebilirim. Barış hiç pes etmemenin günlük hayattaki örneği diyebilirim.